Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle birlikte okulumuza yardımcı olması için Redoks denkleştirme işini tamamen kökten çözelim dedim. Bunun için dört tane soru hazırladım. Bu dört soru üstünde hızlı bir konu e, karşınıza çıkabilecek en zor soru tiplerini seçmeye çalıştım. Bu soru tiplerine nasıl yaklaşıyoruz? Beni çok dikkatli izlemenizi sizden rica ediyorum. Şimdi başlayalım birinci soruyla. Hemen şunun artılarını eksilerini buluyorum. Artı bir, eksi bir, artı bir, artı beş, eksi iki, eksi altı, artı altı. Aynı şekilde eksi iki, artı iki. Kolay soruyla başladık. Burası sıfır, eksi iki, artı iki. Şimdi baktığımız zaman kimler önce yükseltilmiş onları bir bulalım. Bulduktan sonra da şöyle hatta siyahla şuraya altına yazalım. Yazıyorum. Şimdi I eksi ne olmuş? I eksi. I eksiden nereye gelmiş? Bak I ikiye gitmiş değil mi hocam? Dikkat et. Alt indisi moleküler şeklinde yani iki olarak varsa buraya da mutlaka ama mutlaka ikiyi koyacaksın. ikiyi koyduktan sonra artı kaç elektron? iki elektron. Neden hocam? Çünkü iki çarpı eksi eksi iki yapar değil mi şuranın yükü? Şöyle göstereyim. Şuranın yüküne şuraya bak. Burada eksi bir çarpı iki eksi iki yapar buranın yükü. Buranın yükü eksi iki olması için de buraya iki elektron yazmak zorundasın. Devam edelim. Ondan sonra ne olmuş hocam? N artı beşten üç tane elektron almış. Nereye gelmiş? N artı ikiye gelmiş göründüğü üzere. Başka da bir şey var mı diye baktım. Yok. Kolay bir soruyla başladık. Hemen denkleştirmemizi yapıyorum. Şuraya üç dedim. Buraya iki dedim. Olayı bitirdim aslında. Bak I eksiği gördüğüm yere ben ne yazacağım? üç yazacağım değil mi? Bak şuraya I eksi gördüğüm yere üç yazacağım değil mi? Hayır. Kaç yazacağım? altı yazacağım hocam. Bak iki de var bunun başında. iki kere üç altı. I eksi gördüğüm yere altıyı yapıştırıyorum. Aman bak bu hatalara düşme, tamam mı? I eksi nerede? Buraya altıyı yapıştırdım. E, I ikiyi gördüğüm yere kaç yazacağım hocam? üç yazacağım. E soru bitti gitti artık. N artı beş gördüğüm yere ikiyi yazıyorum. N artı iki gördüğüm yere yine ikiyi yapıştırıyorum. Sonra artık saymaya başlıyorum. I'lara bak bakalım I'lar kaç? altı, I, altı. I'larda sorun var mı? Yok. İkinci önemli olan ne? Azotlar. Azotlara baktım. iki N, iki N. E, bitti gitti artık. Soru hidrojenleri sayıyorum. altı hidrojen burada var. altı hidrojen burada var. iki hidrojen burada var. sekiz hidrojen. O zaman H iki O'nun katsayısı kaç olacak? Evet dört olacak. Ve <laughs> oksijenleri sayıp dua etmeye başlıyoruz. iki kere üç. iki, üç, altı, iki burada, dört oksijen burada, altı oksijen tepkime denkleştirmem doğru. Anlaştık mı? Burada kilit, kilit nokta ne? Kilit nokta şuraya I iki yazdığımda buraya iki I yazmak. İkinci kilit noktam ne? Burada denkleştirme yaptıktan sonra gidip de bu üçü buraya yazmıyorsun. Buraya üç değil ne yazıyorsun hocam? iki kere üç altı yazıyorsun. Tamam mı? Herhalde soru yoktur diye tahmin ediyorum. Geçiyorum hemen diğer soruya. Aynı şekilde onun da artılarını eksilerini bulalım bakalım. Burası sıfır. Burası artı, artı beş, eksi iki. O zaman burası eksi iki artı bir. Burası H üç P O dört artı bir, eksi sekiz, eksi artı yedi mi yaptı ya? <laughs> Artı yedi, eksi iki, değil mi? Eksi sekiz, artı sekiz. Yok pardon, artı sekiz değil, artı beş. İşte bak hatalardan bir tanesi de bu. Ben de düşüyordum az daha. Hidrojen artı bir ya. E altında üç var bak bunun. Artı üç. Eksi iki, eksi sekiz, artı beş kaldı, gördün mü? Eksi iki burası. Şurası da artı iki yaptı hocam. Tamam, devam ediyorum. Şimdi neler olmuş bir ona bakalım. P sıfırdan nereye gitmiş? Artı beşe gitmiş. Tamam çok güzel. P artı beşe gitsin bakalım. Kaç tane elektron? beş tane elektron. Başka N artı üç nereye gitmiş? N artı beş nereye gitmiş pardon. N artı beş de üç tane elektron almış. N artı ikiye gitmiş. Başka bir yere giden var mı? Hayır yok.
Ee, o zaman şimdi kaçta eşitleniyor bunlar? on beşte eşitleniyor. Hemen yazalım. Şuraya beş. Değil mi? Yok pardon, buraya üç. Buraya üç. Buraya kaç yazacağım? beş yazacağım. Ve soruyu bitireceğim. P'lerin olduğu yere kaç geliyormuş hocam? üç geliyormuş. Hemen yazalım. Bunu kırmızıyla yazayım. Buraya üç. Buraya da üç. beş geliyormuş. beş. beş. Tamam mı? Bakalım şimdi. P'ler üç. P'ler üç. Azotlar beş. Azotlar beş. Geldik hidrojene. beş hidrojen burada var. Şöyle göstereyim. beş hidrojen burada var. Burada da var da buraya sonra bakacağız. üç kere üç dokuz. Başka hidrojen var mı? Yok hocam. E tamam, o zaman buranın katsayısı kaç olacak? beş buradaydı. dokuz olması için iki olacak. Geldik hidrojenlere. üç kere beş şey oksijenlere. üç kere beş on beş burada. iki de burada on yedi. üç kere dört on iki. beş de burada on yedi yaptı gördüğünüz üzere. Buradaki kilit nokta neydi? Şu nerede o? Hidrojenin H üç P O dörtteki H üçün üçünü bir artı bir ile çarpman gerekiyor. P'yi öyle bulman gerekiyor, tamam mı? Geldik daha da güzel bir soruya. Çok daha güzel bir soruya. Bunu yine yeşil yapalım. I göründüğü üzere eksi bir. C R kaç? Artı bir. Hayır. Eksi bir çarpı üç. Eksi üç artı üç. Koha geldim. Artı eksi iki artı C L iki sıfır. Buraya geliyorum tekrar. Artı bir eksi sekiz eksi sekiz artı iki yaptı. Eksi sekiz yaptı. Artı altı yaptı değil mi? Harikasın. E buraya geldim bir tane daha. Eksi iki eksi sekiz artı bir ve I kaç yaptı? Artı yedi yaptı. K C L artı eksi eksi iki artı bir. Şimdi gelelim bakalım. C R, C R'lerden başlayalım değil mi? C R'lere baktığım zaman C R artı üçten nereye gitmiş? C R artı altıya gitmiş. Güzel. C R artı altı artı kaç elektron? üç elektron hocam. Tamam, devam edelim. Ee, ondan sonra C L iki nereye gitmiş? C R iki. Ha, I, I var daha ya. I'ya baktığım zaman I üç eksiden nereye gitmiş? Artı yediye gitmiş. I üç eksiden artı yediye gitmiş. I eksi üçten. Hatta şöyle, şöyle, şöyle yazalım bunu. Böyle yazalım ya da. I üç eksiden nereye gitmiş? I artı yediye mi gitmiş? Değil mi? Şimdi buraya geldiğim zaman eksi üç yapmalı değil mi? Burada üçü yazmayı unutma. Neden hocam? Bak bu yüzden. Tamam. üç I, üç I. Yaptığım zaman üç kere yedi yirmi bir. Kaça gideceğim? Eksi üçe gideceğim. Yani yirmi dört elektron hocam. Çok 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 dikkat et, tamam mı? Bak neden tekrar anlatayım. üçü yazdım. üç kere yedi yirmi bir. Nereye gideceğim? Eksi üçe gideceğim. yirmi birden eksi üçe gitmem için eksi yirmi dört lazım olduğu için yirmi dört elektron kullandım. Çok dikkat et. Bitti mi? Bitmedi hocam. Bir de ne var hocam? C L iki var. Sorunun güzelliğini gördün mü? Şunu siyah çevirelim. C L iki varmış hocam. Nereye gitmiş o C L iki? Söyle bakayım bana nereye gitmiş? C L eksiye gitmiş değil mi? Buraya hemen ne yapıyorum? ikiyi yapıştırıyorum ki C L'lerin sayısı eşitlensin. Eksi iki olması için buraya kaç lazım? iki elektron lazım. Çok güzel. Üst taraftaki ikili ne olmuş? Yükseltgenirken alt taraftaki C L iki ne olmuş? İndirgenmiş. O zaman hocam buraya göre bir sistem kuracağım. Nasıl kuracağım o sistemi? Şöyle ki C R artı üç, C R altı. Tamam, orada, orada. Bu burada, bu burada. Tamam, tamam. Şimdi nasıl kuracağım bu sistemi? Kaç elektron var burada? yirmi dört. üç daha yirmi yedi elektron var hocam. Bak yirmi dört elektron buradan, üç elektron buradan, yirmi yedi elektron hocam. Burada kaç elektron var? iki elektron var. O zaman ben buraya kaç yazacağım? Burayı yirmi yedi ile, burayı ise şu ikisini kapsayacak şekilde iki ile elli dörtte bunları ne yapacağım? Birleştireceğim hocam. Şimdi çok daha dikkatli bir şekilde yazıyoruz. C R artı üç gördüm. C R artı üç neredeydi?
Şuradaydı. Oranın başına ne gelecek hocam? iki gelecek. Tamam, yazdım. ikiyi yazdım. Ondan sonra I üçün olduğu yer iki gelecek başına. Tamam, geldi. I artı yedinin başına kaç gelecek? üç gel. Hayır, üç gelmeyecek. Kaç gelecek? Bak iki burada var. üç burada var. iki kere üç altı gelecek. Nereye? I artı yedinin olduğu tarafa. Yani şuraya hocam. Gördün mü soruyu? Ve C L iki olan yere ne gelecek? C L iki yazan yere yirmi yedi. Şuraya yirmi yedi geldi. Ve C L eksi yazan yere de yirmi yedi mi gelecek? Hayır hocam. iki burada, yirmi yedi burada. elli dört gelecek. Nerede o I, C L eksi? Burada şurası. Ne olacak? elli dört olacak. Şimdi artık K'ları sayacağız değil mi? K'ları sayalım bir de bakalım. C R artı altı. Ha, C R artı altı yazan yere iki getirecekmişiz. Sen şuraya ikiyi unutmuşuz. Tamam. K'ları sayıyorum. dört K burada. altı K burada. dört K burada. altı K burada. on K. elli dört K da burada. altmış dört K. K'nın olduğu yere de ne gelecek? altmış dört gelecek. Şimdi hocam hepsini bir kontrol edelim. C R'den iki C R burada var. Tamam. C R'den iki tane var burada. Bakıyorum burada C R'den kaç tane var? Nerede? iki tane C R var hocam. Tuttu. Şöyle hatta şöyle göstereyim. iki C R burada var. iki C R burada var. Tuttu. Sonra neye bakacağım? I üçlere. altı I burada var. altı I burada var. Tuttu. Sonra neye bakacağım? K'lara. K'lara bakmıştık zaten ama altmış dört K burada. iki, dört K burada. altı K burada. on K. E bir de burada elli dört K var. altmış dört K, altmış dört K. Geldik hidrojenlere. altmış dört hidrojen burada var. Buradaki hidrojen ne olacak? Bakıyorum buralarda var mı? Yok. O zaman buraya suyun katsayısı kaç olacak? otuz iki olacak. altmış dört hidrojen, altmış dört hidrojen. O'lara bakıyorum şimdi. Şöyle. sekiz burada. yirmi dört burada. Şey, evet yirmi dört burada, yirmi dört, sekiz, otuz iki. E otuz iki de burada. Ne yaptı? altmış dört. Geldim buraya O'ya, O'ya baktım. altmış dört. Mükemmel ötesi bir soru, gördün mü? En zor sorusu, en baba zor sorusu bu soru olur. Bu soruyu defalarca kendin sil benim yaptığım, ben bunu P D F olarak da atayım sana. Sil benim yaptığım çözümü. Kendin çözümünü yap defalarca. Hatta birkaç kere yap, tamam mı? Son soruya geldik. Hadi son soruyu sana mı bırakayım diye düşündüm. Neyse son soruyu da yapalım. Madem hepsini çektik. Bayağı biraz da uzun bir video oldu ama iki K hızı alacağım. Biraz kısaltacağım bunu. Neyse baktığım zaman artı, eksi iki, artı, sıfır, artı, eksi, artı, eksi iki, eksi altı, artı beş mi yaptı? Burası artı bir, eksi iki. Şimdi hocam ne olmuş? Bu da farklı bir soru tipi. K'lar artı artı. K'lar değişmemiş hocam. Ne değişmiş? Değişen C L iki bak. C L iki. Nereye gitmiş önce? C L eksiye gitmiş değil mi? C L eksiye gitmiş. Hemen sen unutmuyorsun, ikiyi yazıyorsun. Eksi iki olduğu için de buraya iki elektron da ben yazıyorum. E bir de C L ikiye bak bakalım nereye gitmiş? Aynı C L iki. Bir de artı beşe gitmiş, gördün mü? C L artı beşe. ikiyi yine uz-, uz-, e, unutmadın yazdın. iki kere beş on elektronu bu sefer nereye yazdın? Buraya da on elektronu yazdın. E aslında soruyu burada bitirdin. Buraya beş yazdım. Buraya iki yazdım. Lakin C L iki burada bir tane olduğu için gel C L ikinin katsayısını en son koy. Tamam mı? Neden? Buradaki C L'leri bir yerleştir. Buradaki C L'lere göre buradaki C L'ye yeni bir katsayı ata. Tamam mı? Baktım, geldim tekrar. Buradaki C L artı beşin katsayısı kaç olacak? iki olacak hocam. Hayır, iki olmayacak. iki burada. iki de burada. Kaç olacak hocam? dört olacak. dört. Dur şunu kırmızıyla yazıyorum. dört oldu. Ondan sonra geldim. C L eksinin katsayısı kaç olacak hocam? beş olacak. beş olmayacak. beş burada. iki burada. on olacak. on. Tamam.
Şimdi geldim buraya. C L'leri kontrol ediyorum. dört tane C L burada var. on tane burada var. on dört. O zaman buradaki C L'nin katsayısını gel sen yedi yaz. Tamam. K'ya baktım. on K burada var. dört K burada var. on dört K. Gel sen buradaki K'ya da katsayıya da ne yaz? on dört yaz hocam. Peki devam ediyorum. K'lar tamam. C L'ler tamam. Sırada ne var? Hidrojenler var. Kaç hidrojen var burada? on dört tane hidrojen var değil mi? O zaman buraya ne yazacaksın sen? yedi yazacağım hocam. E çok güzel. Bak bakalım oksijenlerin sayısı. üç kere dört on iki. yedi de burada on dokuz. He, oksijenler tutmadı. Bir yerde hata yaptık. Nerede hata yaptık? on C L burada. dört C L burada. on dört C L. Tamam. C L'lerde tamam. Kohlarda mı hata var? on K burada. dört K burada. on dört K. E hata nerede? Şunu tekrar kontrol ediyorum. C L iki. C L ikiden C L eksiye gitti. iki elektron. beş yazdık. beş yazdık. Ben şu hatayı bulup geliyorum bir saniye. Arkadaşlar tekrar merhaba. Hatayı buldum. Ya bak şuradan şuradan şu lazeri bir işaretleyeyim. Biz burayı beş ile çarptık. on elektron yaptık. E zaten burada on elektron var. Ben bir daha niye burada iki ile çarpmışım ki? Ufak bir dikkat hatası. Tamam mı? O zaman bu neyi kaldıracağım? Bu C L artı beşin olduğu yerdeki şöyle. Şunu lazeri bir daha seçeyim. Heh. C L artı beşin olduğu yerdeki neyi kaldıracağım? Orası dört değil de iki olacak. Bunu görmüyoruz. Bu yanlış. Yanlış yazıldı. Hatta bunu silelim. Şöyle tamam. Bunu böyle yazdığım zaman C L artı beşin katsayısı ne olacak? iki olacak. Ben burada ne yazdım? C L eksinin katsayısına. Nerede o ya? Heh. Şurada dört yazdım. Görüyor musunuz? Şu. Bir daha göstereyim. Şu. Gördün mü? Bu dört olmayacak da ne olacak hocam? iki olacak. E iki olduğu an soru zaten bitiyor. Sorunun mantığını anladınız diye düşünüyorum. Sonra tekrar bakalım şimdi hepsine. Şimdi baştan bakıyorum. Hepsine baştan bakıyorum. Tamam mı? on tane K burada. iki tane K burada. on iki tane K yaptı değil mi? Şurası o zaman ne olacak? on dört değil de ne olacak hocam? on iki olacak. K'ları hallettik. K'lardan sonra C L'lere geldim. on C L burada var. Şöyle göstereyim. on C L burada var. iki C L burada var. on iki C L. O zaman C L ikinin katsayısına ne geldi hocam? Evet. altı geldi. Ve son olarak hidrojenlerin sayısı on iki. Burada da hata yaptık. Şurada yedi değil. altı olacak. iki kere altı on iki hidrojen. Şimdi bakalım oksijenler tutmazsa valla olay çıkarırım ha. on iki tane oksijen var. Buraya baktım. altı burada. altı burada. on iki tane. Allah'ım yarabbim. Tamam şükür diyoruz. Soruyu bitiriyoruz. Konu anlaşıldı galiba, tamam mı? En zor dört tane soruyu seçtim. Hepsinde de bunlardan daha zor soru gelmez arkadaşlar. Tamam mı? Yapmamız gereken adımlar belli. Bu adımları gerçekleştirin. Rahat rahat e, redoks tepkimelerini, defterini kapatabilirsiniz. Çünkü öğrendiniz. Bu dört soru tamamen aslında e, olayı özetleyen sorular. Daha zor soruyla karşılaşmazsınız. Neyse çok da fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.